Ne kadar güzel, küçücük top gibi burnu var, değil mi? Düğme gibi. Çok güzel görünüyor aslına bakarsanız. Hatta bazı burun estetiği yaptıranlar böyle küçücük bir burun istiyorlar. Şöyle hafif de eğri olsun. Bu görmüş olduğunuz hastalarda bir problem var aslında. Farkına vardınız mı? Ne problemi var? Bu hastalar burunlarını kullanmıyorlar. Kullanılmayan organ böyle küçücük kalmış. Çünkü hepsi ağızlarından soluk alıp veriyorlar. Bu iyi bir şey mi? Hayır, kesinlikle. Bizim için çok büyük bir problem. Çünkü düşünün, ağızdan nefes alıyoruz gece. Ağızdan soluk aldığımız için, ağız açık kaldığından dolayı yanak kaslarımız üst çenemizin üzerine baskı yapıyorlar. Üst çenemiz daralmak istiyor. Dilimiz orijinal pozisyonda değil, normal olması gereken yerinde değil, daha aşağıda konumlanmış. Burada destek olmuyor, çenemizin daralmasına neden oluyor. Alt çenemiz aşağı doğru sarktı, büyüme o yönde gerçekleşiyor ve alt yüz yüksekliği dediğimiz şu bölge çok daha fazla artmaya başlıyor. Ön tarafta dil artık araya giremiyor, kapatmak amacıyla, oradaki kapanış sağlamak amacıyla arada kapatıyor ve open bite dediğimiz, açık kapanış dediğimiz problemler görünüyor. Peki bu hastalar tek ağızlarında mı problem oluyor? Hayır. Güzel nefes alamıyorlar. Burundan alınan nefes güzel hazırlanmış, beyne en güzel ideal şartlarda ulaştırılıyor. Yani kötü işte partiküller dediğimiz zararlı şeyleri süzerek beyne gönderiyor. Fakat ağızdan soluk aldığımız zaman daha fazla ağız enfeksiyonu, boğaz enfeksiyonu ve diş etlerinde problemler yaşamaya başlıyoruz. Daha başka neler oluyor? O oksijenlenme güzel olmadığı için çocuklarımız rahat uyuyamıyorlar. Dikkat dağınıklığı gelişmeye başlıyor. Ertesi derslerde başarısızlık sebebi mesela ağız soluk alıp vermek. Horlama sebebi ağızdan soluk alıp vermem. Ve sürekli boğazlarımız kuruduğundan dolayı sıkıntılar yaşıyoruz. Bakın size ne kadar çok büyük problemler anlattım. Bir ağız solunumundan dolayı. O yüzden mutlaka ben böyle top gibi küçücük burunlar gördüğüm zaman hemen hastamı gözlenirim ve ağızdan soluk alıp verdiğini fark ettiğim zaman mutlaka bir KBB uzmanına göndererek bu problemin çözülmesini rica ederim. Ve hiçbir şey tedavi yapmadan, küçük yaşta yakaladığımız vakalarda biz normal o ağızda bir tedavi yapmadan burundan soluk alıp vermeye başladıktan sonra spontan olarak çok fazla düzelmelerin bile olduğunu görebiliyoruz. O yüzden böyle bir durumda mutlaka tabii ki ortodonti uzmanı ve bir kulak burun boğaz uzmanı ile beraber ortak çalışarak bu sıkıntıları çözebiliriz.